Taze Ekmek Kokusu kanalımdan herkese merhaba. Bugün sizlere çok severek yediğimiz meyveli kek yapacağım. Bu kekte istediğiniz meyveleri kullanabilirsiniz. Ben bahçemdeki böğürtlenlerle ve kara erikle yapacağım. Şimdi tarife geçelim arkadaşlar. Öncelikle kabımıza bir su bardağı dolusu yoğurdu aktarıyoruz. Yine bir su bardağı dolusu sıvı yağ, ayçiçek yağı aktarıyoruz. Ve bir su bardağı dolusu toz şekerimi ekliyorum. Bunları iyice karıştırıyorum. İyice karıştırıyoruz arkadaşlar şeker eriyene kadar. İsterseniz çırpıcı yardımıyla karıştırabilirsiniz. İsterseniz de mikserle. Evet, çırptım ben arkadaşlar. Zaten iki üç dakikada eriyor şekerimiz. Çırptığım karışımdan tekrardan su bardağıma bir su bardağı ayırıyorum. Daha sonra bunu üzerine sos olarak dökeceğiz. Bunu bir kenara koyun arkadaşlar. Kekimiz pişene kadar kenarda bekleyecek. Şimdi üç yumurtamı ekliyorum. Yine iyice çırpıyorum. iki üç dakika kadar çırpacağım. Yumurtalarınızın ılık olmasına dikkat edin. Buzdolabından çıkarır çıkarmaz katmayın arkadaşlar. Yumurtayı önceden çıkarın. Oda sıcaklığında olsun yumurtalarınız. Şimdi iyice karıştırdım. Sıra unuma geldi. Unumu da şöyle kaşıkla ölçerek koyacağım. Size de kolaylık olsun diye. Kaşığımın dolusu iyice bir, iki, üç, dört, beş, bakın dolu dolu, altı, yedi, sekiz, dokuz kaşık. Şimdilik dokuz kaşığı ekliyorum. Bu un markasına göre değişiyor arkadaşlar. O yüzden e, biraz temkinli davranıyorum. dokuz kaşığı ekledim. Unumun üzerine kabartma tozumu katıyorum. Vanilyamı da ekliyorum. Şimdi yavaşça karıştırıp kıvamına bakacağım. Bakarsınız arkadaşlar, kıvamı cıvık gelirse biraz daha eklersiniz. Benimki tam geldi. Tekrardan eklemeyeceğim. dokuz dolu yemek kaşığı un yeterli oldu.
Evet. İyice karıştırıyorum. Hiç topaklanma olmuyor arkadaşlar. Çok güzel bir kıvamı oluyor bunun. Bakın çok güzel. Şöyle kıvamını da görüyorsunuz. Evet, iyice karıştırdım. Şimdi keki pişireceğim. Kabıma alıyorum. Borcam arkadaşlar. Borcamda pişiriyorum. Dibine sıvı yağ döktüm. İyice sıvı yağıyla her tarafına fırça yardımıyla sıvı yağ sürüyorum. Şimdi hazırladığım kek karışımını kabıma aktaracağım. Şöyle spatuladan yardım alarak aktarıyorum. Evet, hiçbir hiçbir şey kalmıyor gördüğünüz gibi spatula iyice alıyor arkadaşlar. Evet. Şimdi bunu eşit şekilde yayıyorum tepsime. Kenarlara doğru, kenarlar ince kalmış. Oralara doğru yayıyorum. Şimdi arkadaşlar karışımımız hazır. Tepsimize de koyduk. Üzerine meyvelerimi dizeceğim. İstediğiniz meyveyi kullanabilirsiniz. Elma, şeftali, mevsim meyvesine göre. Ben mürdüm eriği ve bahçemdeki böğürtlenleri kullanacağım. Çilekle de yapabilirsiniz. Hepsiyle çok güzel oluyor. Evet, böyle aralıklarla diziyorum ki aralarına da böğürtlenlerimi serpiştireyim.
Şu son sırayı da dizelim şimdi. Şimdi de böğürtlenlerimizi koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar fırınımı da açtım. Fırınım da ısınıyor. iki yüz dereceye aldım. Isıtmaya başladım. O ısına dursun biz hazırlığımızı yaparken. Evet. Böğürtlenlerimiz de tamam. Şimdi fırına gidiyoruz. Evet arkadaşlar, bakın pişti kekimiz. iki yüz derecede üzeri böyle kızarana kadar pişirdim. Benim fırında yirmi dakika sürdü. Siz kontrol edin, on beş ile yirmi dakika arasında böyle pişecektir. Şimdi ilk sıcağın çıkmasını bekliyorum arkadaşlar. İlk sıcağı çıktıktan sonra daha önce ayırdığımız bir bardak sosumuzu üzerine gezdiriyoruz. Evet. İyice her tarafına gezdirelim arkadaşlar. Zaten yeterli oluyor sosumuzda. Evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi kaşıkla da az olan yerlere doğru sosumu götürüyorum. İyice her tarafına değmesini sağlıyorum. Ve kekimi soğumaya bırakacağım arkadaşlar.
Evet. Kekimiz bekliyor arkadaşlar. Bekledikçe biraz biraz da içine çekecek sosu. Ve kekimiz soğudu. Bakın ben hemen dilimledim. Şöyle üzerinde sos kalmadı, içine çekti. Görüntüsü de çok güzel. Tadı da çok güzel. Altındaki kekin kıvamı da çok güzel olmuş arkadaşlar. Mutlaka denemelisiniz. İstediğiniz meyveyle deneyebilirsiniz. Herkese afiyet olsun.